Hello.
Gen Z'nin ikinci sezon dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar sizin için şu anda ta Sapancalara kadar geldim ve Gen Z'nin kamp bölümüyle karşınızdayım. O yüzden bu videoya en az 250 bin like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca beni severek izleyen ve hala kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka abone olsunlar. O zaman lafı daha fazla uzatmadan hemen bölüme geçiyoruz.
3, 2, 1, geç.
Bu kamp çok güzel olacak. Sen öyle san canım.
Evet gençler, bugün Gen Z Koleji olarak burada kamp yapacağız. O yüzden şimdiden çadırlarınızı kursanız iyi edersiniz.
Hello!
Ne?
Mua!
Yok artık. Ve görmüş olduğunuz gibi bu benim çadırım fakirler. Hocam bu gerçekten haksızlık. Bekir ve Berkcan'ınkine bakar mısınız? Bir de Sudenaz'ınkine bakın. Ayrıca bunu ne ara kurdu?
Ne oldu canım kıskandınız mı? Havada bozdu farkında mısınız? Aynı sizin gibi.
Benimkine bakın çocuk çadırı bu. Oğlum seninki en azından çadır. Benimki tuvalet çadırıymış ya.
Ne? Tuvalet mi?
Abime çadır al dedim. Allah Allah bunu almış. Şerefsize güvenilmeyeceğini bilmeliydim.
Evet gençler, Gen Z Koleji'nin muhteşem kampına hoş geldiniz. Daha doğrusu bir kişi için muhteşem olacak. Çünkü bu çadır şu anda sahibinin değil, oyunu kazananın olacak.
Ne? Yalnız bir dakika benim çadırımda benden başka kimse kalamaz hocam anladınız mı?
Burada kuralları ben koyarım. Her çadır için birer oyun oynayacağız ve oyunların sonucunda çadırlarsa kazananların olacak. Bu lüks çadırımız için ilk oyunumuz kurabiye yalama. Şekilleri bozmadan yerinden çıkarın. Alın.
Squid Game'i çok severim. Yani benim çadırım da bence güzel ama tabii ki Sudenaz'ın çadırında kalmayı çok daha fazla isterim.
Bok kalırsın canım.
Kusura bakma Sudenaz.
3, 2, 1, başla.
Peki bunları nasıl çıkaracağız?
Squid Game izlemedin mi sen? Orada bunu yalıyorlardı ve kürdanla.
Galiba benimki kırıldı. Ama tadı çok güzel ben ne yapayım?
O çadırı Sudenaz'ın elinden alacağım. Öf. Madem böyle olmuyor o zaman eritirim. Hah. İşte bu kadar. Bitti. Ne? Hocam kusursuz bir şekilde çıkarttım.
Ne ara bitirdin?
Çakmanın yasak olduğunu söylememiştim. Bu yüzden lüks çadır Berra'nın.
Ezeli düşman ezeli düşmanın çadırında mı kalacak? Ah Sudenaz'cığım. Gerçekten güzel bir çadırım var kabul etmeliyim. Ama daha güzel olan şeyse benim burada kalacak olmam senin değil. Aa, aa, hayır hayır olamaz. Hayır. Bana bu çadırı mamim aldı. Boklu Berra kalamaz. Ağla ya da kudur. Git başka bir çadır için yarış. Ama bu çadır bugün benim. Bay bay canım.
Sıradaki oyunumuz parti çadırı için. Tabii ki lüks çadırın yerini tutmaz ama oldukça hoş görünüyor. Ve oyunumuzsa halka fırlatma. En hızlı şekilde 3 halkayı konilerden geçiren kazanır. 3, 2, 1, başla!
Bunu ben kazanacağım.
Ben bu oyun için fazla üşengeçim.
Yapama, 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 yap.
Ben kazandım.
Ha? Ne? Kim kazandı?
Parti çadırı da Sudenaz'a mı gitti? Neyse en azından hala kendi çadırım var. Parti çadırını Sudenaz kazandı.
En azından en iyi ikinci çadırdayım. Benim çadırımda olmasam da. Gece seni gırtlaklamaya geleceğim Berra.
Ve geriye kaldı 3 kişi. Sıradaki yarışmayı kazanansa konfor çadırının sahibi olacak. Ve gözünü kırpmadan durabilen bu yarışmayı kazanır.
Bu son iyi çadır. İşte bunu asla kaybetmem. Bu sefer kazanabilirim. Sadece uyuma yeter.
3, 2, 1, başla!
Hocam niye öyle bakıyorsunuz? Korkuyorum.
Korkmalısın. Berkcan elendi.
Ya hocam ya haksızlık yapıyorsunuz.
Gözlerinizin eridiğini hissediyor musunuz çocuklar?
Beni yenemeyeceksin Mine.
Hmm. Gül gül.
Gözlerimi hissetmiyorum.
O iğrenç çapaklı gözleriniz eriyor.
Yanıyorlar. Yapamayacağım.
Ve Mine kazandı. Tebrikler Mine. Ben kazandım. O kadar uzun süre göz kırpmadım ki sanırım artık göz kırpmayı unuttum. Gözlerim yanıyor. Ne yapacağım? Mine kazandığına göre ve Ebubekir Sıddık elendiğine göre sadece iki çadırımız kaldı. Ve ikisi de birbirinden berbat görünüyor. Biri boklu tuvalet çadırı, diğeri ise oldukça küçük olan oyun çadırı. Zarı büyük atan tuvalet çadırının sahibi olur. O zaman o iş sizde.
Bari minik çadır benim olsun. Sıçmık kokulu tuvalet olmasın. Lütfen tuvalet çadırı gelsin. Lütfen tuvalet çadırı gelsin. En azından oturabilirim. Yes be bir. Hayattaki şansım.
Oley be!
Be, tuvalet çadırı.
Neyine sevindin çocuğum anlayamadım. Ve sırada yemek torbaları var. Daha doğrusu şans torbaları da denebilir. Seçtiğiniz torba 24 saat boyunca sizlerle olacak ve yiyebileceğiniz tek yemek o torbanın içindekiler olacak.
Ben her zaman bir numarayım. O yüzden ilk ben alıyorum ve çadırıma gidiyorum.
Ben de bunu seçtim. Domino's Pizza ve McDonald's mı? Şimdi ev gibi mükemmel çadırımda bunları yiyeceğim. Size de bu soğukta başarılar diliyorum. Özellikle Sudenaz'a.
Allah belanı versin Berra.
La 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 la.
Peki sen neymişsin bakalım? Ne? 24 saat boyunca sadece su ve çubuk kraker mi? Can bu gerçekten haksızlık.
Boş ekmek ve su mu? Bir gün boyunca nasıl geçineceğim ben böyle?
Oh.
Özel bir şey çıkacağını biliyordum. Bu ne ya? Nah sana yemek mi?
Kötü olmayı seviyorum. Şimdi herkes çadırlarına girsin. 24 saat boyunca çadırlarınızdan çıkmak yok.
Hamburger istiyorum, pizza istiyorum, İskender istiyorum lütfen.
Etrafta gizli kameralar tarafından izlendiğinizi unutmayın. Eğer çadırından çıkan biri olursa tam 3 gün boyunca burada yalnız kalmak zorunda. İyi eğlenceler çocuklar. Ben arabada olacağım ve ayılara dikkat edin.
Ay burası gerçekten bir çadırdan fazlası. Sudenaz burayı iki dakikada nasıl kurdu?
Otomatik kuruluyor canım.
Otomatikse bana otomatik canım. Sana mı otomatik? La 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 la. <laughs> Sudenaz zevkini biliyormuşsun. Buradan manzaram ne güzel. Diğerlerini görüyorum.
Acaba çantasından aldığım test ve okuma kitaplarını görünce 24 saat dayanabilecek misin Berra? Ben parti çadırımda gayet mutluyum. Evet, parti çadırımdaki bazı süslemeler. Bakın nasıl. Çok iyi değil mi? Bur Ay ıslak bu. Bana parti yemekleri çıkmış. Pringles. Güzel güzel cipslerim var. Kola. Ve Fitnat Hoca'dan yürüttüm. Şampanya. Tek sorun bu çadırda müzik çalmaması. Yani parti çadırı denen şeyde nasıl müzik çalmaz? Oo.
En kötü çadırda benim ya. Bu ne? Oyun çadırı lan. Bir içsem kırılacak. Yanımda sadece boş bir ekmek ve bir tane su var.
Aa neden onu bulamayanlar da var.
Evet değil mi yani?
Lan tüm güzel yemekleri aldınız bir de fakir edebiyatı mı yapıyorsunuz?
Herkes en iyi çadırın kendisini sanarken aslında benimkinin olması. Bir şişme yatağım bile var. Ama gerçekten aşırı zor şişiyor. Şu küçücük yastığı bile şişirmek için 10 dakikadır uğraşıyorum. Hadi. Hadi.
Ne yesem acaba? Önce McDonald's'a başlayalım. Patatesler kaç saat boyunca durdu? Bir dilim eksik mi? Fitnat hocam yoksa siz mi yediniz?
Aa burada ne varmış? Öğrencilerimin yemeklerinden çaldığım ortaya çıkmaz umarım.
Orada ekmek mi kemiriyor? Şşt, Ebubekir Sıddık, Ebubekir Sıddık.
Ne var oğlum?
Ekmekten bir parça versene ya.
Lan oğlum ekmeği nasıl getireyim oraya?
Çok acıktım ya lütfen.
Dayanırsın sen.
Tam at ben tutarım.
Tam bak atıyorum birkaç ısırık alıp geri vereceksin.
At at tutacağım valla.
Hop. Lan oğlum yavaş yesene. Lan oğlum bitireceksin ne yapıyorsun? Tam geri at.
E bitti bu. Aslında yarısını bırakacaktım ama kendime hakim olamadım ne yapayım?
Yemek konusunda Berkcan'a güvenemeyeceğimi bilmeliydim.
Su da var mı ya?
Ya biz
Artık yemek yeme zamanı. Tamam Mine sakin ol. Eğer bu kadar hızlı gidersen bu yiyecek sana asla dayanmaz. O zaman şimdi her yarım saat başı bir kapak sucuk.
Kaç saat kaldı?
Her yarım saat başı bir kapak su içiyorum. 10 kapak falan oldu yani daha çok var.
Şimdi biraz kitap okuma zamanı.
Berra! Bak burada ne var?
Sudenaz ne yaptın kitaplarıma?
Gel de al.
Getir onları bana. Getir buraya.
Çadırımı alırsan olacağı buydu. Çok beklersin.
Allah seni kahretsin Sudenaz. Ay, Çıksam mı çadırdan? Eğlensem mi? Kitapsız yapamam ki. Eğer bu çadırdan çıkarsam tam 3 gün daha burada kalmak zorunda kalırsın. Buradan asla çıkmam Sudenaz. Ben rahat yatağımda yatıyorum.
Birazcık şu kameralara bakalım. Hmm, hayret. Her şey çok normal gözüküyor.
Lan bu ne oğlum ya? Çok dar burası. Ayrıca dışarıdan garip sesler geliyor.
Parti çadırım seni çok seviyorum. Gel buraya. Ben de.
Ya sessiz ol.
Tamam susuyorum. İnternet mi çekmiyor burada?
Ya sussana!
Ay tamam ya susuyorum. Aptal tablet nasıl çekmiyorsun? Ay kırıldı mı? Yok kırılmamış. Yani diğerlerini bilemem ama benim çadırım gayet rahat. Sadece geceleri tek uyurken biraz korkuyorum.
Galiba altıma sıçtım. Yani tuvalete. Saat kaç ya? Bizim kaç saatimiz kaldı buradan çıkmak için? Her yer böcek dolu lan burada.
Yağmur mu başladı? Hayır. Ay çadır su alıyor. Berra'nın ucuz çadırı olunca en fazla bu kadar oluyor demek ki. Buradan çıkmam lazım. Sırılsıklam olacağım.
Yağmur mu yağıyor? Hay sıçtı.
Berkcan, Mine'nin çadırına geçelim.
Hayır gelmeyin sakın.
Her yerde kamera var kamera. Sen bir fikir bul o zaman ne bileyim.
Lan yeter!
Berkcan ne yaptın sen?
Kamerayı kırdım ha.
Mine geliyoruz. Beni bırakmayın.
Ay ben de geliyorum. Oradan bu çadıra gelene kadar yoruldum resmen.
Mine bu yatak da çok rahatmış ya. Sen yatmasan ben mi yatsam?
Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar gizli bir şey yaptığımızın farkında mısınız?
Şimdi biz ormandayız ya. Burada korkunç şeyler olmaz değil mi?
Bu çadır yağmura dayanıklı. Ama tabii ayı falan gelirse ayıya mayıya dayanıklı olmaz yani.
Benim amcamı ayı öldürmüş. Kamp yaparken.
Ne oluyor lan? Bu ses ne?
Az önce şom ağzımı mı açtım?
Mine koru beni. Ya da Ebu Bekir sen koru. Sude sen koru bir şey yapın. Çıkalım buradan çıkalım. Berra'nın çadırına gidelim. Ya da çıkarsak ne olur? Çıkarsak bizi öldürür mü? Yer mi bizi? Ne yapar ne yapar ne yapar?
Ay ben de korktum. Madem kameraları falan atlattık. Hadi o zaman Berra'nın çadırına gidiyoruz hadi. Böylelikle kendi çadırımı Berra'dan alırım ve Berra'yı oradan kovarız. Nasıl fikir?
Saçmalama Sudenaz.
Saçmalama Sudenaz.
Aa.
Sudenaz ve diğerleri. Sizin burada ne işiniz var?
Bizi hemen içeri al.
Buraya gelmeniz yasak.
Berra bizi içeri alman lazım. Donuma kadar ıslandım. Gerçekten.
Sanırım kuralları bilmiyorsunuz. Ayrıca bugünlük bu çadır benim. Ve onu test kitabımı çalmadan önce düşünecektin.
Test kitaplarını da getirdim. Al şunları.
Fitnat Hoca eğer bizi burada yakalarsa üç gün daha kalmak zorunda kalırız. Farkında mısınız?
Ee, aslında Berkcan kameraları kırdı.
Lan yeter! Sesler geliyor, sesler geliyor. Gelin.
Tamam hadi geçin içeri.
Gelin gelin. Ay çekil şuradan. Hadi. Ay ıslandıysanız gelin. Saçınızı falan kurutun.
Burada saç kurutma makinesi de mi vardı?
Tatlım burası benim çadırım. Burada her şey var.
İşte bu. 12 saatin sonunda yediğim tek yemek.
Lan benim ekmeğimin hepsini yedin ya.
Kimin umurunda?
Her zamanki gibi müziği de açalım. Ama bu sefer bizim için özel olan bir şarkı.
Tekrar gelsen de denenmezsen ne aşkını versen de yalanlar hep sende. Kara listemde üstün çizildi yeni biriyle başladım bile. Aşkını ver ona aşkını ver. S U D Sudenaz. Aşkını ver bana aşkını ver. Aşkını ver.
Bende mi bende mi?
Öf sende.
Ha. Attım.
Bittim.
Abi onu demedin.
Hayır ya dedim.
Dedi mi?
Ya nasıl demedim dedim demedim mi arkadaşlar dedim.
Dedi mi? Çabuk saklanın çabuk.
Ah Fitnat hocam sizin bu saatte ne işiniz var?
Ah. Arabada su bitmiş bana su getir.
Hemen getiriyorum.
Soğuk olmasın, ılık olsun.
Alın hocam.
Kızım bu ne? Damacana getirseydin.
Bir daha gelmeyin diye yani şey susarsanız sürekli sürekli sizi buraya kadar yormayayım diye.
İyi bakalım iyi. Ay, hadi iyi geceler.
İyi geceler hocam.
Hadi Fitnat hadi yallah.
Unutmayın ki Gen Z ekibine hiçbir şey olmaz. Neyse o zaman devam etsek. Bari perdeleri kapatalım hadi.
Dansa devam mı gençler?
Günaydın gençler. Uyanın kaldırın kıçınızı haydi. Gençler. Yoksa siz, sizi mahvederim. Uyandırma servisi kahvaltı dahil.
Ne oluyor?
Çabuk, çabuk herkes çıksın çadırdan.
Çabuk arka kapıda. Beni izleyin gelin gelin.
Hadi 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 hadi. Hadi çabuk çıkın.
Hocam geldim günaydın.
Neredeler?
Hocam yani burada kim olabilir ki?
Bana bak. Neredeler dedim sana.
Daha yeni uyandım zaten.
Bakın burada kim varmış?
Berkcan! Günaydın oğlum, günaydın, uyan!
Ah, anne sen misin? Fitnat hocam.
Berkcan! Sen buradaysan diğerleri kesin çadırdadır değil mi? Bana bir oyun oynuyorsunuz ve o oyunu bulacağım.
Nasıl geldi anlamadım ben de.
Hocam, hocam bekleyin.
Neredeler? Neredeler? Çabuk söyleyin.
Merhaba hocam.
Bakalım sen neredeymişsin?
Hocam bu saatte kimseyi uyandırmaya hakkınız yok. Sizin yüzünüzden güzellik uykum yarım kaldı. Güzellik uykusu öyle mi?
Kaldı.
Kameraları tek tek kontrol ettireceğim. Sonra göreceğiz bakalım güzellik uykusu muymuş. Merhaba hocam günaydın.
Sen de buradasın demek. Beni atlattığınızı düşünüyorsunuz. Öyle mi? Tek tek kameralara baktıracağım. Kamera? Kameraları mı kırdınız küçük ucubeler?
Yo.
Siz yakalanmamış olabilirsiniz. Ama arkadaşınız yakalandı. Çadırlarınızı toplayın gidiyoruz. Benim açımdan bu yarışmanın hiçbir kazananı olmadı. Ama bir kaybedeni var. Berkcan 3 gün boyunca tek başına burada kalacak.
Berkcan sen Berra'nın çadırında mı kaldın gizli gizli? <laughs> yani ben evet e, gece bir şeyler gördüm böyle. Bir, birileri çıkıyordu o çadırdan zaten.
Gidiyoruz.
Hı, hocam evet haklısınız bence de üç gün boyunca. E hadi o zaman biz gidelim.
Ben burada ayıların içinde üç gün hayır. Anne. Tek başıma kaldım burada. En az 250 bin like gelmezse buradan kurtulamam. Ayı mı lan o? Lan yemin ederim ayı. Kış uykusuna beraber yatalım mı? Ben de çok iyi yatarım.
Yaz ayındayız lan.
Yatmayalım mı? İmdat!